Merhaba arkadaşlar, Bilişim Türkiye'den ben Tugay. Bugün sizlerle Windows 10, Windows 11 format USB'si nasıl hazırlanır buna bakacağız. İlk olarak Rufus programını indiriyoruz. Ardından Rufus programı içerisinde en az 8 GB flash belleğimiz olması gerekiyor. Ben 64 GB bir USB tercih ettim. Buradan flash belleğimi seçiyorum. Daha sonra indirmiş olduğum Windows 11 ISO dosyasını buradan seçiyorum. GPT yaparsak eğer eski nesil BIOS'lu sistemler için kullanabiliriz. Yeni nesil bilgisayarlar için genelde UEFI çeşidinde BIOS sistemleri oluyor. Ondan dolayı burayı UEFI olarak seçip burayı MBR olarak seçiyoruz. Daha sonra başlat diyoruz. Bunları kabul ediyoruz. Flash belleğimizi biçimlendirecek kabul ediyoruz. Şu anda işlem başladı. Biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, %100 oldu ve tamamlandı. Daha sonra buradan kapat diyoruz. Deneme amacıyla flash belleğimizi bir söküp takıyoruz. Evet. Gayet güzel şekilde olmuş. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.